Bella, Bella valla billah, La Costas favela, Merve bella bella, sanki bella bella, Bella valla billah, Bella be be be.
Yeni şarkım bu. Bak şimdi ne? Cellat sela sela okuyacak sela sela. Bak, sela demek yani bu insanlar öldüğü zaman diyor ya, aslında çok anlamlı bir şarkı bu. İnsanlar öldüğü zaman sela okunduğu için yani sela sela, anladınız mı? Cellat sela sela okuyacak sela sela, anladınız mı? Şimşek yeni şarkım. İnşallah dislike rekorunu kıracağım.
Hiçbir şey yapmayan insanlar, hiçbir emek vermemiş insanlar kalkıp da burada benimle dalga geçecek. Vallahi kusura bakmayın da bizim verdiğimiz emekler, ben burada ne aşka kullanarak yükseldim, ne bir insanları kullanarak yükseldim, ne birinden prim yaparak yükseldim. Ben tek başıma yükseldim. Milyon videoma bakın. İnin en eski videolarıma bakın. Bir tane insandan prim yapmış mıyım bu zamana kadar? Şimdi buradaki bütün primciler kalkıp da bana işte yok bilmem ne, yok cringe. Siz bana bunu diyemezsiniz. Bana bunu demeniz için hepinizin primsiz bir şekilde şu an bulunduğunuz yere, noktaya gelmeniz gerekiyor. Hiç gördünüz mü? Ben 1,5 yıl Burak'la sevgiliydim. Bir taneniz benim onunla videomu çıkarsın desin ki ama bak Merve onu kullanarak bu buraya geldi. Ben kimseyi kullanmadım bu zamana kadar. Kimseyi kullanmadım. 1,5 yıl boyunca ben bununla sevgiliyim. Şununla bilmem neyim. Bak bu benim sevgilim. Ben bu... <laughs> İnsanların emeklerini bu kadar hiçe saymayın gerçekten.